Masal gibi bir haberle turumuza devam ediyoruz. Tarkan'ın 5 yıl önce Almanya konseri öncesi kuliste çekilmiş görüntülerinde çıtı pıtı bir kızcağız Megastar'ın yanına gelerek fotoğraf çektiriyor. Daha sonra İbrahim Toraman'ın evlenip boşandığı eşi Eylem Yıldız ve diğer genç kızlar da Tarkan'la fotoğraf çektirmek için kuyruğa girmiş durumda. Bu genç kızların en şanslısıysa ilk fotoğraf çektiren oluyor. Çünkü Tarkan hayranı olan Pınar Dilek'le 5 yıl flört ettikten sonra onunla dünya evine giriyor. Tarkan her zaman yaptığı gibi Pınar Dilek'e tanışma öpücüğü göndererek aşkını filizlendiriyor.
Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Bu sevmenin kabahati kimdedir?
Seda Güven sevgilisi Onur Tuna'yla ayrıldı mı? Güzel oyuncu ilk kez